Gel kardeşim seninle bir halay çekelim. <laughs>
Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and bologna.
Kanala abone olun.
Run.
Selamun aleyküm gençler. Bugün yuvarlak bir masa etrafında oturuyoruz ve elimize silah geldiği an birbirimize sıkıyoruz arkadaşlar. Birbirimizin içinden geçiyoruz. Bakalım o masada kim sonuncu olarak kalacak. Onun için videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler.
Evet kardeşlerim, son bir kez halaya tutuştuk burada. Halay çekelim, ondan sonra masaya geçelim. Bakalım kim kime dumduma ne olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. <laughs> Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. Evet abi, çok heyecanlıyım şimdi. Birbirimize oyluyoruz. Bakalım kim kimin karşısına çıkacak, çok merak ediyorum. Verin verin oy verin. Kime oy verin? Verin birine oy. Lan benim oylar niye artıyor? Arkadaşlar siz zararı çıkarsınız ha, yapacak bir şey yok o zaman. Gel selamun aleyküm kardeş. Ah oğlum, hepinize şimdi tek tek göstereceğim. <laughs>
<laughs> Evet abi, bayağı bir gösterdin yani. Hepsine tek tek gösterdin yani.
Ya abi bazen olabiliyor böyle şeyler ya. Bazen şimdi bundan sonra yapacak bir şey yok abi. Bekliyorum şu anda. Beni seçerlerse ben onları seçeceğim. Onlar hak ettiklerini alacak. Birbirimize geçireceğiz abi. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Bakalım şimdi hanımefendiciğim, sizin burada bu masada ne işiniz olabilir yani? Şimdi neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Evet, saygılar. Saygılar. Siz bayağı siz yani burada geliyorsunuz, oturuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Şey yapma yani. Nereye gidiyorsun? Kimi seçiyorsun? Bayanlar benim için kavga etmeyin. Benim için kavga etmeyin. <laughs> Evet, biri kazandı. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Kardeşim. Kardeşim nereye gidiyorsun sen? Git başka birini seç ya. Heh, güzel. Güzel, ne yaptı? Oğlum adam bir selam deseydi lan bari. <laughs> o, o abi o tavşan çok sıkıntılı bir arkadaş. Onun yakı geldiği an kaçmamız lazım. Neyse, başka bir bayan kalktı. Yine birini seçti. Hop tamam. Bayanlar bu işte iyi abi. Bu işte iyi. Hanımefendiler, saygımız sonsuzdur. Evet şimdi ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Şu tavşan biraz psikopat abi. Buna dikkat etmek lazım. Seçti an. Abi ben kaçıyorum abi, ben kaçıyorum.
Bak güzel kardeşim, bak yapma kardeşim ya. Ah bize ne oldu ya? İntikam. <laughs> Şimdi ne yapsam acaba? Karşımda insan görmek istemiyorum. Benim karşımda durma. <laughs> Kim vurdu adamı? Adamı kim vurdu arkadaşlar? Hemen oylayın. Kim vurdu? Kim vurmuş olabilir ya? Şunlardan biri olabilir. He he olabilir olabilir. Siz birine oy verin. Ben değilim ama ben değilim. Ya kesin şu vermiştir ya. Ben öyle düşünüyorum yani. Bu da olabilir yani. Arkadaşlar arkadaşımızı vurdular ya. Kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurdu? Çok merak ediyorum. <laughs> Bakalım sıradaki şanslı kişi. Em, sen ol bakayım. Tüh, tutukluk yaptı. Tutukluk yaptı arkadaşlar, tutukluk yaptı ya. Biri biri bizi öldürecek ya. Herkes bizi öldürecek, biri bizi öldürecek. Ya birini oylayın. Şu yandaki olabilir. Bakın bu o yandaki olabilir. Çünkü tam çapraz ateş etti. Olabilir yani o. O olabilir. Demin tutukluk yaptı. Belki beni beni öldürecekti. Bilmiyorum. Birini oylayın, oylayın. O olabilir. Yandaki olabilir ya. Yanımdaki. <laughs> Bakalım sıradaki şanslı kişi kimmiş? Merhaba maymun abi. Merhaba güzel kardeşim, oyunumuza katıldığın için teşekkür ederiz. <laughs> Kızı vurdular abi, kızı vurdular ya. Arkadaşlar bir şey yapın ya. Kim olabilir? Bence karşıdaki olabilir ya. Onun tam karşısındaki olabilir arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar ya, birini oylayın ya. Lütfen, ben değilim, ben değilim. Ben nasıl vurayım onu oradan ya? Bak çocuğun da kardeşi ölmüş, yazık günah değil mi ya? Birisi birisi vurdu onu ya. Kim vurmuş olabilir? Karşıdaki. <laughs> Kardeşim benim ya. O da seni orada bekliyor. Bence fazla bekletmeden yanına git kardeşim. <laughs> Çocuğu çocuğu öldürdüler ya. Kardeşinin yanına gönderdiler çocuğu ya. Arkadaşlar bakın oylayın, bu çok önemli arkadaşlar yani. Evet ben o tavşandan şüpheleniyorum. Yani bu tavşan da olabilir. Karşımdaki de olabilir. Kim olabilir ya? Şu anda çok panik olmuş durumdayım. Birini oylayın arkadaşlar. Ben değilim ama ben değilim ya. Ben yanındakini nasıl vurabilirim arkadaşlar yani. Tersime geliyor zaten. <laughs> Şimdi güzel, sıradaki şanslı kişi. Bu tavşanı hiç sevmiyorum zaten. Al bakayım. <laughs> Ya arkadaşlar tavşanı da öldürdüler ya. Kim bu hain aramızdaki ya? Artık ışıklar kapanınca var ya çok stres oluyorum ya. Lütfen arkadaşlar doğru kişiyi bulalım. Bakın başkasının günahına girmeyelim arkadaşlar. O noob olabilir. Noob'dan şüpheleniyorum aslında ama yani şu karşımdakinden de şüpheleniyorum. Tam böyle görüş alanındaydı çünkü. Yani birini evet neyse. <laughs> Şimdi kardeşim o tarafta tek kişi kalsın, sen git bakayım. <laughs> Arkadaşlar ya arkadaşlar noob öldürmüş. Noob bakın gördünüz mü? Yapma etme etme abicim derken çocuk ona sarılarak o da sıkmış, acımamış, öldürmüş. Noob'u oynayın, Noob'u arkadaşlar, Noob'u oynayın. Bence noob öldürdü ya. Noob kesinlikle noob öldürdü. Yoksa baksana çocuk noob'un üzerine yatmış arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yaparsınız siz, bence noob gitti. <laughs> Şimdi tüm hesaplarıma göre seni öldürürsek eğer diğerlerini kandırabiliriz. <laughs> Arkadaşlar bıdık gitti ya, bıdık gitti. Ben ben şu şeyden şüpheleniyorum kardeş. Kardeş Baltalı kardeş bak sen beni dinle, gel bunu oynayalım. Gel gel kediyi oynayalım Baltalı kardeş. Kesinlikle kedi. Kedi çünkü ona daha yakın kardeşim. Kardeşim sen bilirsin ya bu işi. Sen bana güven. Sen bana sadece bana güven kardeşim. <laughs>
Yani o bir ağzım açık izledim. Oscar'lık performans sergiledin. Sen ne pis bir şeymişsin ya.
<laughs> Abi ne yapacaksın bu masada, hayatta kalmak istiyorsan böyle davranacaksın yani. <laughs> Şimdi bakalım ne yapıyoruz, ne ediyoruz, birbirlerini seçecek yani. Abi ben çıkıyorum, yemek yiyeceğim. Kardeşim biz sana yemek verirdik. Bak masa da kurulu zaten. <laughs> Çocuk çıktı abi. Neyse kardeşim ben çok yoruldum ya arkadaşlarım, kardeşlerim. Beni kaldırmayın. Beni masadan kaldırmayın. Kendiniz kendinizi halledin yani. <laughs> Abi keşke başka bir şey isteseymişim ya. Hakikaten de beni kaldırmadılar sağ olsunlar, birbirlerini öldürdüler. <laughs> Anam muz gelmiş. Hayır ya, şimdi gitmesini istiyorum. Bu buz niyeti bozmuş abi. Hayır. Evet gene bu yuvarlak masa etrafında toplandık abiciğim. Şimdi herkes birbirine girecek. Girdi girene <laughs> kadar. Ama neyse şimdi muz beni seçti. Ben bu muzla kavga edemem abi. Ben bu muzu öldüremem ya. Ben yapamam yani. Gel kardeşim sen de bir halay çekelim. <laughs>
Chicken wing, chicken wing, Chicken wing, chicken wing. Hot dog and bologna, Hot dog and bologna. Chicken and macaroni.
Ah, bir daha düşündüm de abi. Keşke bundan muz salatası yapsaydım. <laughs>
Evet gençler, yuvarlak masa etrafında toplandığımız ve birbirimize daldığımız bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Onun için videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın kardeşlerim. Şimdi gene bekliyoruz bakalım kim kime dalacak. <laughs>